Evet, ay, balayına geldik <laughs> arkadaşlar.
Çekim mi yapıyorsun?
Evet. Şu an biri geliyor, ben çıplağım. Şöyle atayım buraya. Sessiz poz. Kısa kısa görüntüleri almaya çalışıyorum. Umarım akıcı bir video olur. Sonuçta ne çıkacak hiçbir fikrim yok. İlk vlog denemem bu. Umarım sonuna kadar izlersiniz. Evet, çantamı hazırladım. Artık yolculuk başlayabilir. Çok da geç kaldım. Saat 2'de buluşmamız gerekiyordu. Saat 2'yi 10 geçiyor ve ben şu an Üsküdar'dan Çekmeköy'e geçeceğim. <laughs> Uçağı umarım kaçırmayız. Ben şimdi Çekmeköy'e kadar gidiyorum. Oradan Ünal arkadaşım beni alacak. Havalimanına geçeceğiz Sabiha'ya onun arabasıyla. İki araba gitmek çok mantıksız olur dedik. Otoparktır, zarttır, zurttur. Yer bulma, bulma. Yer bulma. <laughs> Ay arada konuşamıyorum. Ben de dalga geçiyorlar. Ben de kendime dalga geçiyorum gerçi de. Gidiyoruz işte. Bunu YouTube kanalıma koyacağım Ünal. YouTube kanalı açıyorum. Evet. Ünal geç kaldık. O yüzden koşuyor. Koş Ünal koş. Ben koşmuyorum. <laughs> Ben rahatım. Sıra vardır diye koşmadım. Ben o kadar rahatım. Ünal <laughs> koştu gitti. Ünal beni bekle. <laughs> Ya da sen bul, ben gelirim. <laughs> Son saniye uçağa yetişiyoruz. YouTube formatı herhalde yatay çekecektim. Doğru anladıysam. Ama suratım burada çok büyük çıkıyor. Neyse, umarım sesim geliyordur. Ünal Bey. Yan yana alıyoruz galiba, değil mi? Varsa tabii yer. Aa, ben de yazayım.
Can hadi vakit kaybetme.
Pardon pardon, unuttum. Aldık. Çok fazla uçak kaçırdım ama yani kaçan uçak olsun. <laughs>
Of Can.
Ben şimdi YouTube fenomeni olacağım, tamam mı? Seni de çekiyorum. <laughs> Evet. Şimdi uçağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arada arada görüntü paylaşmaya devam edeceğim.
Yeter.
Altında alamadım ama bak biri biri çekmesi gerekiyor. Sadece ben çekerek olmuyor. Neymiş, çantamda çakı varmış, durdurdular beni. Ama bulamadılar.
Abi de utanmadan kadını bıçaklayacağını söyledi.
Aynen. Ne oldu dedim, buldunuz mu? Bıçaklayacağım şimdi sizi. <laughs> Onlar yüzünden geç kalacaktık. Hiç benim yüzümden değil. Ben tam zamanında çıktım evden çünkü.
Allah senin canını.
<laughs>
Geç kalsaydık görürdük.
Tamam tamam, uzatma. Gidiyoruz.
Biniş saatine 5 dakika kaldı.
İşte çok fazla beklemedik havalimanında işte. İyi bir şey olmadı mı bu?
İyi bir şey mi?
Evet, geldiğimiz gibi direkt gideceğiz.
Trafikte stres çekmemiz daha mı iyi?
Evet.
Katılmıyorum sana.
Ben hiç kapıya falan bakmadım. Hep Ünal baktı, o yüzden Ünal'ı takip ediyorum. O olmasaydı %100 geç kalmıştım zaten. Ay, biriyle seyahat etmek ne kadar güzel ya. Bütün sorumluluğu ona bırakıyorum. Gidiyoruz. Hep de Ünal'ı çektim ben de. Ana karakter o değil arkadaşlar benim. Ne bakıyorsun ya? Vallahi ben buna bir daha YouTube çekmem yani. İkide bir bana bakıp bakıp duruyor. Bak bak hareketlere bak. Evet, şimdi uçaktan indik. Arkadaşımız bizi almaya gelecek. O yüzden şimdi kafeye geçiyoruz. Kafede birazcık dinlenip onu bekleyeceğiz. Zaten uçakta çok yorulduk çünkü.
Dinlenirdim EKD'de hazırlanırdım.
Otelimize giriş yapıyoruz.
Çekim mi yapıyorsun?
Evet. Otelde 90'lar partisi varmış. Biz de partiye bir göz atacağız. Bakalım bu partide bizi neler bekliyor.
Gerekiyor.
Of. Günaydın. Ay valla nasıl gözüküyormuş bilmiyorum. Gözlüklerim de yok. Asla önümü görmüyorum. Ama size <sighs> manzaramı göstereyim. <laughs> Gelin bakın. Aa, hiçbir şey gözükmüyormuş. Şimdi gösteriyorum. Sabah erken saatleri olduğu için sessiz konuşuyorum. Sesim umarım çıkıyordur. Güneşli bir hava olsaydı daha güzel olurdu kesin. Ama olsun.
Yataktan bu manzarayı görmek ne kadar huzur verici.
Olur herhalde.
Çıkar mısın artık?
Aa, buradan mı çıkıyoruz?
Evet.
Bura benim muz tarlam.
<laughs> Ünal Bey'in muz tarlası.
Burası village'ım.
Evet.
Tuvaleti dışarıda yaptırdım, arabalar kokutmaz.
<laughs> Kendi evini tanıtıyor bize beyefendi. Burada bütün her yerde havuz var adım başı.
Bura bizim village'ın balkonudur.
<laughs> Neyin balkonudur?
Village, village.
Village.
He.
Şimdi standımıza geçeceğiz. Burada çok fazla bir firma var. Bakalım kimler var. Sabah erken saatleri olduğu için kimse yok. Birçok stand var arkadaşlar. Cihazlar, mezoterapiler, ilaçlar, kremler. Bayağı büyük. Herkes emek vermiş, güzel bir emek. Şu an herkes kahvaltıda. Zaten herkes geldikten sonra çekim yapmam çok zor olacak. Çünkü ben de çok yoğun olacağım. Sadece size hemen kısa bir tur attırıyorum. Daha sonrasında yine ara ara görüntüler çekmeye çalışacağım sizler için. İşte. Ay. Kendime para kazanırsam direkt kamera alacağım. YouTube kamerası. Böyle çok zor oluyor. Kocaman telefon var elimde. Herkes bana bakıyor ve taşımak da çok zor. Kocaman bir yüz çıkıyor sadece. O yüzden elimi koyarak çekmek biraz hem sarsıntılı geçiyor hem de yakışıklılığım kayboluyor. Olacak şey değil. Neyse, kahvaltıya geçiyorum ben şimdi. Sonra görüşürüz. Kahvaltıdan çıktım, kahvaltı yedim. Çok güzel bir kahvaltıydı. Ben kesin burada kilo alacağım. Çekmek isterdim ama çekmedim ya. <laughs> Çok kalabalıktı. <laughs> Ve yediğimi de görmeyin yani. Çok yiyorum. <laughs> Yani video çekmeye çalışıyorum burada. Çok fazla kalabalık. Arada utanıyorum. Konuşamıyorum. Çok fazla ses oluyor mikrofonum olmadığı için. Şu an odayı bulmaya çalışacağım ama galiba kayboldum lan. Oha. Heh, burası. Akşam farklı, gündüz farklı olunca. Evet, şurada bir yerdeydi. Ben bardak koymuştum bulabilmem için. Dur bakayım. Heh. Tamamdır. Buldum. Şimdi gömleğimi giyeceğim. Giymedim çünkü ben sakarım, dökerim diye. Aa siktir. <gasps> Küfür ettim. Ben şey yapmıştık. İçeriden kilitlemiştik. Ben şimdi bu içerisini nasıl bulacağım? Yandım. Yandım, yandım.
Birazdan sunum falan olacak. Mehtap Hanım patronum şey yapacak. Sunum yapacak. Onu falan çekeceğim. O görüntüleri de belki paylaşırım. Buradan da herhalde. Odaya geldim. Ya oda kartı burada. Abi açmıyor ya. Of, gerçekten de şaka gibi. Ben köylüyüm. Anlamadım ya neden böyle olduğunu. Lobiye gidiyorum. Bütün aksilikler zaten beni bulur. Her zamanki gibi. Kart okumadı. Kapı açılmadı. Kongre başlayacak bir 15 dakikayı ben daha gömleğimi giymedim. Bırak gömleğim de karış karış. Ütü almadım yanıma. 5 yıldız otele giriyoruz. Ütü yok ya, şaka mı? Her şey var. Ütü yok. Of. Neyse hızlı hızlı işimi çözüp üzerimi değiştireceğim. Şimdi yeni kart aldım. Odamdan resepsiyon çok uzak. Yani bir kardiyo yapmış gibi bir şey oldum. Dermişim. <laughs> Bir 10 dakika yürüdüm sadece. <laughs> Ama 10 dakika 10 dakikadır. Yakın sayılmaz. Merdivenli merdivenli bir yoldu. Şimdi geldiğim yolu nasıl bulacağım onu da bilmiyorum. Buradan girdim herhalde. Şöyle hızlı hızlı gideyim. Umarım yanlış yerden gelmemişimdir. Sağdan mı girdim, soldan mı girdim? Ah, hadi bakalım nereden girdik? Vallahi çıkıyorum bir yerden ama umarım doğru bir yerdir. Ah. Şöyle atayım ben. Seksi poz. <laughs> Döşümün kıllarını da alamadık. Göğüs kıllarımı da alamadım ama belli olmuyor herhalde. Ama çok yemek yedim. Yemek yemeyecektim. Böyle bir şey giyiyorsun. Fiziği neden kötü? Kötü değil de iyi de sayılmaz yani. Ben hazırlanayım. Son halimi göstereceğim diyeceğim ama <laughs> son halim hali yok işte bu. Son hali bu. Saçlarımızı da biraz spreyleyelim. Ceketimizi de giyelim. Evet. Ceketimizi de giydik, gömleğimizi de giydik. O zaman ben kongreye kaçar.
Aile şirketi.
Birazdan sunumumuza geçiyoruz. Mehtap Hanımcığım sunum yapacak. Mehtap Hanım, nasılsınız?
İyi.
<laughs> Heyecan var mı?
Ne heyecan oğlum, 10 senedir aynı şeyleri konuşuyorum.
<laughs> Tamam, süper. Hadi bakalım gidelim.
Sadece yamuk yumuk görünmeyelim, maksat o. Sadece yamuk yumuk görünmeyelim, konuşmada sıkıntı yok.
Maksat o.
Bağıra bağıra konuşuruz.
Alaysınız.
Çünkü antimelanojik etkisi de kanıtlanmıştır. Kısacası insan sağlığının işte bu anlamda da deneyimlerini paylaşmak üzere.
Evet. Havada fırtına var ama biz margaritamizi içiyoruz. <laughs> Mehtap Hanım, Stella hocamız. Şerefe. Şu an kimlere rastladım? Bakın Nazlı. Diğer firma. Rakip firma. <laughs> Rakip firma.
Rakip firma değiliz biz. Sen dolgu satıyorsun. Biz çok farklı kulvardayız.
Hayır, dolgu değil. Neyse boş ver. Olsun.
Lütfen, rakip değiliz. Biz arkadaşız. Can'ı da çok seviyoruz. Öyle bir şey yok.
Evet, öyle bir şey yok. İsmim Can.
Çocuğa bir saat fotoğraf çekildi. Şimdi adımızı daha belli.
Olsun. Neyse.
Can harika fotoğraf çekiyor arkadaşlar. Bence boş ver satışçılığı matışçılığı.
Fotoğrafçı.
Fotoğraf.
Fotoğraf.
Doktor fotoğrafçılığı yap. Çok iyi. Müthiş.
Müthiş. Şimdi diskoya geldik. After party'ymiş. Dün çok keyifliydi. Herkes içip içip sarhoş oldu. Eğlendi. Kakara kikiri, muhabbet, goy goy. Ben de rahat bir şeyler giymek için odaya geldim. Üzerimi falan değiştirdim. Ayakkabımı falan çıkarttım. Çünkü ayaklarım şişmişti artık. Özellikle dün akşamdan sonra.
<laughs> Ayaklarım şu an ayakkabıya sığmıyor. Ve ertesi sabah, yani pazartesi ve pazartesi direkt yine işbaşı yapacağım. Dün uçarlar, <laughs> uçar ne ya? Dün uçaklar hepsi rotar yedi, iptal oldu. Giden gitti, gidemeyen gidemedi. Yani giden nasıl gitti? Farklı bir şehre, yani Antalya'dan İzmir'e geçip de İstanbul'a geçmek zorunda kaldı. Bunu kabul etmeyenler de otelde kalmaya devam etti. Burada çok kötü bir fırtına var. Kasım ayındayız. Yani sonuçta kış geliyor. Ama Antalya'da böyle çok rüzgarlı, böyle dalgalı böyle. <laughs> Ağaçlar falan uçtu ya burada. Bayağı bir kasırga falan vardı. Bakalım akşam biz nasıl döneceğiz. Şimdi tekrardan hazırlanıp kongre alanına geçiyorum. Standı falan toplayacağız. Oradan çay, kahve, yemek vesaire derken yola çıkacağız akşama doğru. Vallahi bu kısa kısa videoları birleştirdiğim zaman ortaya ne çıkacak hiçbir şey tahmin edemiyorum. Umarım keyifli, akıcı bir şey çıkar. Evet, çantamı aldım. Şimdi standa doğru gidiyorum. Birkaç tane doktor daha gelirse gelir büyük ihtimalle ama sanmıyorum. Herkes şu an öğle arasına geçecek. Çok fazla doktor da kalmadı. Pazartesi çünkü herkes işbaşı yapacak yani. Biz de dahil. Biz de olmak üzere işbaşı yapacağız. Köle Rizara. Biz Antalya Havalimanı'na geldik. Şimdi check-in yapacağız. Kongremizin son günüydü. Ünal Bey, ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Düşünmek istemiyorum.
Kendisi çok uyumsuz bir yol arkadaşı arkadaşlar. Ünal diye isimli bir arkadaşınız varsa uzak durun. <laughs> Onunla yola çıkmayın. Şimdi ben alayım, check yapayım. Tamam. Biletimizi aldık. Şimdi tabii 3 saat oldu geleli. Bir yerde dinleneceğiz. Otel çünkü bizi kovdu. Dedi defolun gidin dedi. Alın eşyalarınızı. Ne yaparsanız yapın dedi. Şimdi Ünal sıraya girip bagajını bırakacak. Ben de oturmaya yer bakıyorum. İstanbul'a döndüğüm zaman tekrardan detayları konuşuruz. Nasıl bir vlog abi, bu nasıl bir vlog? <laughs> Çok güzel bir şey oldu. Ay, kapıyı kapatıyorlar. Bir saniye.
Pardon.
Tabii.
Beraber.
Erken geçiyoruz. Yer varmış. Erken saatte erken geldik. Çok denk oldu, güzel oldu. Direkt İstanbul'a geçeceğiz hiç beklemeden. Normalde 3 saat bekleyecektik. Şimdi daha iyi.
Tekrar size bilgilendireceğim. Anadolu Jet 13 Gözü'de uçuşlar saygılar sunarım. Good evening, ladies.